Mutlu günler değerli izleyicilerimiz. Bugün 30 Ekim 2015 Cuma. Hayırlı cumalar dileklerimizle Kastamonu yerelinde yayın yapan gazete manşetleri programına başlıyoruz. Manşet programımıza Tosya Haber 37 gazetesiyle başlıyoruz. Gazetemiz sürmanşette Cumhuriyet törenlerle kutlandı şeklinde başlık atmış bugün. Her yıl büyük bir coşkuyla kutlanan 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı İzzet Aksolur Şehir Stadyumunda düzenlenen törenlerle kutlandı başlığını da haberi duyurmuş okuyucularına. Gazetemizin manşeti belediyeden sıcak asfalt olarak atılmış bugün. Tosya Belediyesi ilçe merkezindeki ana caddelerde altyapısı tamamlanan bölgelerde sıcak asfalt, üst yapı kaplama çalışmalarına devam ediyor şeklinde bir fotoğrafla manşetten bugün belediyenin asfalt çalışmalarını okuyucularına duyurmuş. TOKİ Başkanı Turan'dan Kastamonu ziyareti, bu ziyareti dün duyurmuştuk değerli izleyicilerimiz. Gazetemiz buna başlık atmış ve TOKİ Başkanı Mehmet Ergün Turan ayrıca Kastamonu'da ikamet eden emeklileri ev sahibi de yapacaklarını kaydettiği ara başlığında bu haberi duyurmuş okuyucularına. Yerel gazetelerimizden Kastamonu gazetesi sürmanşette yenilmezlerin düellosu şeklinde başlık kullanmış. Lider KSK 24 Erzincan karşısında şeklinde ara başlıkta vermiş haberi. Kastamonu Spor 1966 seçimler nedeniyle hafta içine alınan 12. hafta maçını bugün Gazi Stadı'nda 24 Erzincan Spor'la yapıyor. Grubun yenilgisi bulunmayan iki takımını karşı karşıya getirecek olan müsabaka saat 13.30'da başlayacak. Tüm hemşehrilerimizi Gazi Stadı'na takımımızı desteklemeye çağırıyoruz biz de. Gazetemizin manşeti Cumhuriyet Güzelliği şeklinde atılmış. Bugün 92. yılı gururla, onurla, coşkuyla kutladık. Ara başlığında verilmiş bağımsız yaşama isteğinin ifadesidir Cumhuriyet demiş. Cumhuriyet Bayramı töreninde konuşan Vali Günaydın, tarihte emsali olmayan bu mücadele sonucunda bağımsız yaşama isteğinin ifadesi olarak Cumhuriyet'in ilan edildiğini belirtti ve büyük Türk milletinin birçok engeli aşarak karşısına çıkan ve bütün zorlukların üstesinden gelerek kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'ni huzur ve refah dolu yarınlara ulaştırmak için şüphesiz hepimizin asli ve en önemli görevidir şeklinde törende bir konuşma yaptı.
Yine Kastamonu Gazetesi TOKİ Başkanı'na araziler gösterildi şeklinde bir fotoğrafla haber paylaşılmış. Vali Günaydın, TOKİ Başkanı Ergün Turan'a kendilerinin tespit ettiği arazilerin dışında yerler gösterdiklerini, inşaat alanları belirledikten sonra kamuoyuna gerekli açıklamayı yapacaklarını söyledi şeklinde verilmiş haber. Evet, siyaset, seçim ve gençlik toplantısı bir başka başlığı gazetemizin, ülke yeniden hasta adam dönemine giriyor şeklinde CHP İl Gençlik Kollarınca düzenlenen siyaset, seçim ve gençlik konulu toplantıda gençlere seslenen CHP eski Genel Başkan Yardımcısı Umut Oran, Türkiye'nin yangın yerine döndürüldüğünü ve hızla hasta adam benzetmesi yapılan Osmanlı'nın son dönemine doğru gittiğini, ülkeyi bu yangından yalnızca CHP'nin kurtarabileceğini söyledi şeklinde verilmiş haber. Evet, uyanık olmak zorundayız demiş Cumhuriyet için Güç Birliği platformundan 92. yıl kutlaması ara başlığında Atatürkçü Düşünce Derneği ve Cumhuriyet Halk Partisi Eğitim İş, Topu Çevre Yol İş, Tarım Orman İş, Türkiye Gençlik Birliği, Türkiye Liseliler Birliği ve Vatan Partisi'nden oluşan Kastamonu Cumhuriyet için Güç Birliği platformu adına basın açıklamasını okuyan İbrahim Tozan, bağımsız, laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'ne içten ve dıştan yöneten tehditlere karşı bugün her zamankinden daha dikkatli ve uyanık olmak zorundayız şeklinde açıklamalarda bulunmuş. Bir diğer gazetemiz Kastamonu Nasrullah gazetesi manşetinde Horma kapatıldı şeklinde atmış bugün. Küre Dağları Milli Park Müdürlüğü Horma Kanyonu'nun ziyarete kapatıldığını duyurdu. Gerekçe olarak kanyon içerisinde taş ve kaya düşme riski ile sel sebebiyle bozulan yürüyüş platformu gösterildi şeklinde verilmiş haber. Pınarbaşı ilçesinde Küre Dağları Milli Parkı sürdürülebilir kullanım bölgesi içerisinde kalan Horma Kanyonu geçici bir süreyle ziyarete kapatıldı. Milli Park Müdürlüğü'nce kanyon içerisinde özellikle taş kaya düşmesi ve sel sebebiyle bozulan yürüyüş platformunun ziyaretçiler için tehlike arz ettiğinden dolayı geçici bir süreyle bu kararın alındığını bildirdi. MHP'li Emin Çınar'ın açıklamaları var. Ne dediysek oyuz demiş Emin Çınar. MHP'nin hiçbir zaman umut tacirliği yapmadığını ifade eden Kastamonu Milletvekili Emin Çınar, ne dediysek oyuz. Geçmişini gömlek gibi değiştiren ilkesizlere benzemedik. Sabah söylediğini akşam olmadan yalanlayan, karakterlerini alavere dalavere üzerine inşa eden iki yüzlülerden olmadık şeklinde konuştu.
Bir diğer gazetemiz Kastamonu Gündem Gazetesi'nin başlığı TOKİ Başkanı Ergün Turan arazileri gezdi şeklinde atılmış bugün. Emekli vatandaşlara müjde vermek için önceki gün ilimize gelen TOKİ Başkanı Ergün Turan kendilerine teklif edilen 3 arazi üzerinde incelemelerde bulundu. Konu hakkında konuşan Vali Şehmuz Günaydın, TOKİ Başkanı Turan'a 3 arazinin dışında da arazi teklifinde bulunduklarını detaylı açıklamanın konutlarının yapılacağı arazinin kesinleşmesinin ardından yapılacağını söyledi. Evet, AK Parti Gençlik Kolları tarafından Birlik ve Kardeşlik yürüyüşü düzenlenecek değerli izleyicilerimiz. Bununla ilgili bir haber yapılmış. Birlik ve kardeşlik için yürünecek demiş, başlık atmış. AK Parti İl Başkanlığı tarafından cumartesi günü saat 15.30'da Salıpazarı yürüyüş yolundan Cumhuriyet Meydanı'na kadar Birlik ve Kardeşlik yürüyüşü düzenlenecek. Vatandaşların yürüyüşe alanına gelmesi Esentepe TOKİ önü, Suluceviz Muhtarlık önü, Kuzeykent Muhtarlık önü, Olukbaşı Atatürk Spor Salonu önü, Cumhuriyet Meydanı TİYAŞ yanı, Yeni Kebeci AVM önünden kaldırılacak araçlarla sağlanacak. AK Parti İl Başkanı Halil Uluay, cumartesi günü gerçekleşecek olan Birlik ve Kardeşlik yürüyüşüne tüm halkı davet etti şeklinde verilmiş haber. Evet, Gündem Gazetesi Ülkü Ocakları Başkanı Resul Köprülü'nün açıklamalarına yer vermiş. Ülkemiz gün geçtikçe karanlığa doğru sürüklenmektedir demiş. Kastamonu Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı İl Başkanı Resul Köprülü 1 Kasım'da yapılacak seçimin önemine değinerek açıklamalarda bulundu. Köprülü yaptığı açıklamada ülkemiz gün geçtikçe karanlığa doğru sürüklenmektedir. Önü alınamaz ve durdurulamaz bir şekilde uçuruma doğru yol almaktadır şeklinde konuşmuş. Bir diğer gazetemiz Kastamonu Açık Söz Gazetesi manşetinde bize düşen Cumhuriyete sahip çıkmaktır şeklinde başlık atmış ve 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı töreninde konuşan Vali Şehmuz Günaydın'ın açıklamalarına yer vermiş. Açık Söz gazetemiz Katso Başkanı Selçuk Arslan'ın açıklamalarına yer vermiş manşetinde İnebolu Limanı Kastamonu'nun istikbalidir şeklinde konuşmuş Selçuk Arslan. Değerli izleyeceğimiz, İnebolu Limanı özelleştirme kapsamına alındı, ihaleye çıkıldı fakat ihale sonuçlandırılamadı. Bununla ilgili Katso Başkanı Selçuk Arslan'ın açıklamaları var. Selçuk Arslan, İnebolu Limanı'nın Kastamonu'nun istikbali olduğuna dikkat çekerken Arslan tonajın mutlaka artırılması gerektiğini belirtti.
İnebolu Limanı'na aklı başında büyük bir proje çizilmeli. Limanın kapasitesi en üst seviyeye çıkartılmalı. Biz bu limanı büyütürsek müşteri bulamayız algısı doğru değil. Ben buna katılmıyorum. İnebolu Limanı'nın kapasitesi ne kadar büyürse yurt içinde ve yurt dışında o kadar çok müşteri bulabiliriz şeklinde açıklamalarda bulunmuş. Evet, yine bir istatistik haberi var. Kastamonu'da kişi başı tasarruf 3925 lira şeklinde atılmış. İstanbul 14.6 milyon nüfusuyla dünyada 118 ülkeyi geride bırakırken yılın ilk yarısındaki tasarruf miktarlarıyla da 81 ilin lideri oldu. İstanbul'dakiler bankalarda tasarruf ettiği para miktarı kişi başı 19.984 lira olurken Kastamonuların bankalardaki tasarrufu 3.925 lirada kaldı şeklinde verilmiş haber. Evet, kalifiye eleman sıkıntısı yaşıyor demiş bir başka başlıkta gazete. Araç ilçemizde yaklaşık 3 yıldır faaliyet gösteren Armina fabrikası kalifiye eleman sıkıntısı yaşıyor. Araç ilçemizde bulunan Armina fabrikası MÜSİAD Kastamonu Şubesi tarafından ziyaret edildi. 40 bin metrekare açık, 9 bin metrekare kapalı alanda 200 çalışanla hizmet veren fabrikanın tek sorunu kalifiye eleman bulamamak şeklinde verilmiş haber. Bir diğer gazetemiz Kastamonu Sözcü gazetesinin sürmanşetinde hastanede sıra beklerken kalp krizi geçirdi şeklinde. Küre ilçesinde yaklaşık bir ay önce Etibakır AŞ'den emekli olan Yılmaz Böyük 50 rahatsızlanınca Küre Devlet Hastanesi'ne müracaat etti. Burada tedavi olmak için hastanede sıra beklerken aniden fenalaşan ve kalp krizi geçirdiği öğrenilen Yılmaz Böyük yapılan tüm müdahalelere rağmen maalesef kurtarılamadı. Evet, yalnız yaşayan adam evinde ölü bulundu. Sürmanşette Sözcü gazetemizin bir başka haberi. Naciye İdirli vefat etti. Yine Kastamonu Ziraat Odası eski başkanı Hacı Nait İdirli'nin eşi Yaşar ve Faruk İdirli'nin anneleri Naciye İdirli Hakk'ın rahmetine kavuştu şeklinde verilmiş haber. Evet, Çankırı'da kontrolden çıkan tır yan yattı. Kazada ölen ya da yaralanan olmadı şeklinde bir kaza haberi yine gazetemizin sürmanşetini süslüyor. Gazetemizin manşeti 92. yılında Cumhuriyet sevinç ve gururla kutlandı şeklinde. Dün kutlanan 92. yılını kutladığımız Cumhuriyet Bayramı ile ilgili törenlere ait fotoğraflarla Sözcü gazetemiz manşetini doldurmuş ve 92. yılında Cumhuriyet sevinç ve gururla kutlandı şeklinde vermiş haberi.
Evet, bir tonluk taşı çaldılar. Gazetemizin bir başka başlığı Hanönü ilçesinde Haca Vakıf köyünde bulunan bir ton ağırlığındaki içi delik ilginç taş bir gecede hırsızlar tarafından çalındı şeklinde verilmiş yine bir başka haber. Bugün son gazetemiz Doğru Söz gazetesinin de manşeti Türkiye'nin doğum günü coşkuyla kutlandı şeklinde atılmış ve törenlere ait fotoğraflar paylaşmış Doğru Söz gazetesi. Teröre karşı destanlar yazan askerlerimizin geçit töreni sırasında duygu dolu anlar yaşandı şeklinde verilmiş bir fotoğrafla haber. Evet, kalifiye eleman sorunu yine Doğru Söz gazetemizde Araç'taki Armine fabrikasının haberi Doğru Söz gazetesi de yer bulmuş birinci sayfadan. 500 istihdam, 3 kat üretim artışı şeklinde verilmiş haber. Araç'ta faaliyet gösteren Armine fabrikası sahibi Arhan Dış Ticaret Yönetim Kurulu Başkanı Davut Dursun, kalifiye eleman problemini çözmeleri halinde 500 kişiye kadar istihdam sağlayabileceklerini ve üretimlerini de 3 katına çıkarabileceklerini kaydetti. Doğru Söz gazetesi de Namağlupler Savaşı şeklinde bugünkü spor haberini okuyucularına duyurmuş. Biz de buradan bir kez daha tekrar etmiş olalım değerli izleyicilerimiz. Lider Kastamonu Spor 1966 kendisi gibi yenilgisi bulunmayan 24 Erzincan Spor'u konuk ediyor. Yer Gazi Stadyumu, maçın başlama saati 13.30. Bütün hemşehrilerimizi takımımızı desteklemeye davet ediyoruz biz de buradan Akvim TV olarak. Evet, bugün de manşet programımızın sonuna geldik değerli izleyicilerimiz. Bir dahaki programda görüşmek, buluşmak ümidiyle. Hoşçakalın.